Evet. Şimdi sola geçtim. Direksiyon çevir. Öğrencimi aldım. Şimdi beraber gidiyoruz değil mi?
Hı hı.
Ee, sen giderken ne yapıyorum? Ben de öğrencilerime, şu anda bizi izleyenlere direksiyon çevirme. Bakın en çok merak ettiğiniz bunları zaten birkaç tane ben kendim e, yaparken size e, videolarını atacağım ama ben kendim yaparken öğrencimden ziyade. Şimdi bakın direksiyonu adam bize ne yapmış? Bölmüş bakın. Gördünüz mü? Bir T şekli var burada. Kafanıza göre çevirmeyeceksiniz. Bizim kavşaklarımızın geneli yarım turluk kavşaklar. Lütfen bunu unutmayın. Şimdi bakın arkadaşlar, bu kavşaktan döneceğim. Tatlım kavşağı da al, şöyle bir görünsün kavşak. Görüldü mü? Tamam.
Evet.
Bak şimdi. Elimi gösteriyorum. Bakın direksiyonu buradan tutuyorum. Bir çeyrek. Tekrar aynı noktaya alıyorum saat on biri. Bir çeyrek daha. Ne yaptı? Yarım. Yarımı yavaş yavaş tekrar çeyreğe getirip ortaya aldım. Bir göster yolu nereye aldığımı. Gördün mü? Hangi turla? Çeyrekle bak. Yarımdan çeyreğe çevirdim. Sola geçecek, dönecek aracın payını bıraktım. Sağdan da geçecek aracın payını. Şimdi direksiyonu düzeltmiyorum. Neden? Çünkü aracım henüz karşıyı görmedi. Bak göster. Gördü. Ben de bıraktım. Şimdi elime dikkat et. Sağa veriyor yol kendini. Bu sefer de sağ elimle bir yönünden aldım ve düzelttim. İkinci vitesimi attım. Şimdi sollama yapacağım ve elleri tekrar nasıl kullanmanız gerektiğini, ne istediğimi söyleyeyim. Verdim sinyali, solluyorum. Bakın elime. Düzelttim. Sağa verip tekrar sağa geçmek istediğimde ne yapacağım arkadaşlar? Sinyalimi verdim. Bakın elime. Bu. Bununla. Bakın yani ben direksiyonu sizden bu şekilde kullanmanızı istiyorum. Ha bunu yaparken elinizi kaldırmanız şart mı? Hayır, bakın. Elimin içinden çıkardım. Hop. Bakın. Bırakınca o zaten kendini düzeltir. Yani şöyle bir şey anlamayın. Ben direksiyonu bıraktığımda eğer sola verdiysem bıraktığımda araba sağa kaçar sanmayın. Hayır. Direksiyon kendini şu düz konuma getirir. Anladınız mı?
Evet.
Kapatabilirsin.
Teşekkürler.